Selamünaleyküm, kanalıma hoş geldiniz. Evet. <clears throat> Dişimiz gayet sağlıklı. Yavrular da gayet sağlıklı. Nereye gidiyorsun? Gel gel. Gel bakalım. Hoppa. Hı. Bulamadım mı? Gel bak şurada var. Hı. Hadi. Buraya doğurmasını istememiştim. Şöyle doğursun istemiştim. Artık buraya doğurduğu için iyi kötü yağmur sıcak görmesin diye böyle bir şey yaptım. Zaten 15 günlük olduktan sonra gezmeye başlarlar. Buranın toprağı yumuşak olduğundan geçen de yağmur yağdı. Kötü bir görüntü oldu. Kazması da kolay oluyor köpek için aslında da. Şu an yeri düzeltiyor. İşte tek sıkıntısı enikler toprağın içinde kalıyor. Yani şu an eniklerin ağzı yüzü kum oldu. Pek müdahale de etmek istemiyorum ama mecbur etmem gerekecek. Dur. Ya ne yapıyorsun ya? Hep kum doldurdum buraları. Yazık. Şöyle dağıtayım. Güzel artık. Evet, kendisi yanına çekiyor enikleri. Ben kumun içinde kalsın istememiştim. Böyle de eziyet oluyor hayvanlara. Tamam kızım, tamam. Al. Al. Tamam. Ağzını yüzünü kum ettin eniklerin. Yat artık.
Toprak yerin bu sıkıntısı var. Hani köpek aslında böyle yerde doğum yapıp doğal ortamında doğurması daha güzel de. İşte yani temiz düzgün bir yer olsa daha iyi olacak. Eniklerin ağzı yüzü toprak oluyor. Enikler rahat dışkılarını yapabilsin diye annesi poposunu yalıyor. Çünkü bir sinyal göndermesi gerekiyor. Çıkan dışkıyı da annesi yiyor. Diğer türlü zor. Hani köpeğin, yavru köpeğin yeni doğan uyarılmadan dışkı yapma ihtimali düşük. Şöyle şuna yardımcı olalım. Araya girsin. Düzelteyim diyeceğim. İlla kendisine göre ayarlayacak. O yüzden pek müdahale etmek istemiyorum. Az önce ne güzel yatıyordu. Liza. Hepsinin emdiğinden emin olmak istiyorum. Şöyle bakayım. Yani biri tutunamamış. Biri tutunmuş. Biri arada. Şuradan dursun bari. Yani yatma şekli değişik hayvanın. Bütün memeleri ortaya çıkmıyor bu şekilde. Az önce boydan uzandı, güzeldi. Biraz daha yayılması lazım.
Kızım. Şimdi 15 günlük oldu mu enikler kontil takviyesine başlayacağız. Yani kontil takviyesi dediğim iç parazit kontil. Zaten enikler çoğunlukla iç parazitten dolayı hasta oluyor. Bunları düzenli yaparsak, aşılarını da gününde yaparsak bir sorun sıkıntı olacağını zannetmiyorum. Hala yerleşemedi bizim küçük hanım. Yani eniklerin de ağzı yüzü toprak kum oluyor. Daha ne kadar ayarlayacak merak ediyorum. Liza. Bir şey mi kokusunu aldı? Ne yaptı? Ne yapmaya çalışıyor? Çözemedim hayvanı. Toprak zaten yumuşak. Alanı genişletmeye çalışıyor herhalde. İşte böyle alan dar yere doğurdukları zaman eniklerin ezilme riski çok yüksek. Biz kendimiz bir şeyler yapalım diyoruz. İlla kendi bildiğine gidiyor. Memenin yarısı aşağıda kalıyor. Bir tarafı yukarıda kalıyor. Enikler doğru düzgün ememiyor. Şuraya bak, ağzı yüzü toprak oldu. Yani illa müdahale etmemiz gerekiyor. Yönlendirme yapabilmemiz için. Şurada boşta bir meme var. Gir bakalım. Bulabileceğim mi? Şurada şurada. Al bakalım, al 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 al. Al. Bulamadım. Dur oğlum.
Hı. Buldu. Tamam. İyi oldu. Şöyle ben de yardımcı olayım. Liza. Aslında Liza'yı bağlayıp enikleri bir yere çekip düzeltsem olacak burayı da. Yine kazacak. Umarım sağ salim büyütürüz. Sizlerle gelişimleri çekmeye devam edeceğim. Bugün ayın 20'si, 2 günlük daha yavrular. Kanalıma abone olup beğeni yaparsanız sevinirim. Hoşça kalın.